Вы слушаете Rahat Music.
Bana ne exlerinden, bana ne senin aşkından, bana niye gelmedin dün? Niye açmadım, niye ghostladım? Ah baby şöhret. Hmm.
Günaydın, günaydın arkadaşlar. Benim adım Evet, üçüncü vlogumuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
ONUR ERTAŞ. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Diğer vermiş olduğunuz tepkiler için çok teşekkür ederiz. O yüzden vlogların devamı gelecek. Takipte kalın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün üç tane proje var arkadaşlar. O yüzden sabahın altı buçuğunda kalktık.
Sabah sabah ne günaydın amına.
Düğünlerimiz var ama düğünlerde biz olmayacağız. Sadece fotoğraf çekimlerini yapacağız. Salzburg'da bir de Mattighofen Braunau tarafında. Ardından biz konsere gidiyoruz. Nereye? Vorarlberg tarafına, Semicenk konserine. Aşkistan Clubbing e, organizasyonu yönetiyor ve biz de kooperasyon olarak Onur Films adına video ve fotoğrafları yapacağız. Bugün kimler yanımda olacak? Bugün sadece Taha var. Uğur Kandemir kalbimizdesin ama bugün yok kendisi. Ben de ne yapacağım? Yani fotoğrafları çekeceğiz, videoları yapacağız. Sizi de yanımda görmek istedim. En azından görün sabahtan akşama kadar neler yapıyoruz, nelerle uğraşıyoruz. Güzel bir vlog olacağına inanıyorum. O yüzden takipte kalın. Hazırlıklara başlıyoruz. Görüşürüz. Evet, bu salon komple kurulacak şu anda. Arkadaşlar geliyor. Biz de fotoğraf çekimine gidiyoruz. Değil mi Taha?
Konum gizli şari, yalnız gel kimseye görünmeden.
Ha burayı kilitleyelim da. Dubai yok.
Dubai yok. Ben gidiyorum, yolumdayım.
Neyse ya, gidiyoruz.
Äh, Salzburg, Hellbrunn.
Na nix Hellbrunn.
Ähm,
Menajerlik bitti, sona erdi burada. Lan acayip bir gün lan.
Ne?
Da benim korkum bizimkiler bu salonu yetişebilecek mi?
İnşallah.
İnşallah. Amin.
Amin. Ben de çok heyecanlıyım, bakalım nasıl olacak. Lustig, ne?
Şimdi sipariş nasıl verilir izleyin. Benim amcam.
Vezirköprü M H P ilçe Başkanı Turan Kaya. Bakacağız.
Guten Morgen und habt ihr Eis? Ich hätte gern ein Eis mit...
Mit Karamell.
Das ist Frühstück lan oğlum.
Ja, dann äh, drei Toast bitte.
Dreimal Toast dann bitte. Sana. Eyvah neye
yarar, şans neye yarar.
Ya durdurdun, tamam tamam. Ben ona kesmeyle uğraşmam.
Keseriz abi hadi ya. <clears throat> Çekiyorum ama şu an. Şu an sechs Sekunden, sieben.
Yolda Dubai yok.
Parasından gezdim, siz beni civarı sattınız herhalde.
Büyüdü ya, sakalları çıktı. Ha, kaç yaşındasın sen Taha? dreißig?
Wir machen Cash, das hat ihr Interesse geweckt. Ja, mein Brother Papa Brothers on the shit, Dollars on the shit, Thotties on the shit. Das schon lange keine Hilfe mehr, das Amiri, Baby, shake the body on the shit.
Mal ya, wir sind fertig ya mit e, Fotoshooting. Aa, kafam karıştı. E, Christkindlmarkt'a gidelim isterseniz. Neydi şarkının ismi? Weihnachtsmann, ich hab dir eine... Otobüs. Koş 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 koş.
Çiçek mi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana.
Evet, çok mutluyuz.
O kadar mutluyuz ki. Biriniz sigara verin oğlum.
Gidiyoruz lan, ne sigarası, dur bir.
Oo sen onu dahana yakarız bir tane ya senin dahana kadar.
Lan nereye? Nereye gidiyorsun?
Oho.
O senin gözüne.
Bak şimdi sigara nasıl içilir gösteriyorum.
Vallahi pardon bro.
Hep bak bak.
Dua edeceğiz değil mi?
Yok la dua yok.
Hoca da Cafer.
Şey gelmiş benimle orada sohbet ediyor.
Lan.
Ne bir tane oğlan. Dedim oğlum yerine geç.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi Hallay'ına doğru gidiyoruz. Allah'ın izniyle tabi ölmezsek.
Sen açılış yaptın mı?
Da s**tir açılış boş ver.
Hallerine gidiyoruz. Ee, Uğur Bey'i bırakacağız. Beyefendi gelmek istemiyor vorarlberg'e bizimle. Çünkü önemli işler.
Ya karı kız var. Benim orada ne işim var? Ben evleniyorum yakında Allah'ın izniyle.
Bu arada Uğur, videoyu beğenenler oldu ha.
Videoyu çok beğenenler olmuş ama laf eden de çok olmuş. Onların buradan hepsinin bayağı
Kurban Bayramı mübarek olsun.
geç kalmışlar. Ha!
Bir saat gecikme var.
Daha elli beş dakika var. Toros'undan geldik Sivas'a sandılar herhalde.
Benim amcam Vezirköprü ilçe başkanı da işten kalsın
Sivas. Turan Kaya!
Benim amcam Vezirköprü M H P ilçe başkanı Turan Kaya.
Ben yolumda gidiyorum. Adam beni durduruyor. Öyle sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Geçenlerde bir de işten attılar ya.
İşten attılar mı?
He la. Pazartesi B M W'ye başlıyorum la.
Sen işten çıkıyorsun, bir de B M W'ye gidiyorsun.
He la.
Sen tek başına bir ordusun.
Bro ne yapak ki? Mi açayım ya?
Ömür bağım, al çiçeğim, uğur böceğim.
Evet geldik. Ee, üç saat sürdü e, yolumuz.
Ömür bağım, al çiçeğim, uğur böceğim.
Filmi açarsam şey yapacağım, Marinki bak.
Uğur böcek.
Mariki.
Kodlu Bey'i eve bıraktık. Bacımı aldım. Şimdi onun da arkadaşını alacağız. Ondan öncesi bir arabaya mazot atayım. Vorarlberg'e yolculuğumuz başlasın. Avusturya'yı gezdik. Ha Taha?
Ne mi?
Yani biraz daha gitsek zaten fethedeceğiz Avusturya'yı.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about sound lake, thoughts on the river.
Güzel.
Evet, otele geldik. Nach drei Stunden Fahrt. Biraz mühsamdı ya.
Ja, sehr, sehr.
Ama geldik sonunda. Şimdi hazırlıkları da yaptık. Ben öncesinden konser alanına şu an gittim. Ee, ufak görüntüler aldım ön hazırlık için. Şimdi üstümü değiştirdim. Birazdan gidiyoruz. Evet, Semicenk bizi beklesin. How tutorial from uh, Taha Kandemir.
Normal.
Bu ne şimdi? Ha?
Wax.
Oriental mı?
Mhm. Tropical.
Tropical ha? Evet, konserdeyiz. Size bak.
ONUR ERTAŞ.
Evet arkadaşlar, otur otur tamam. Ah, saat ona geliyor. E, hastalandım, şifalandım, nazar değdi. Yani Semicenk'e nazar değmez, bana değdi. O yüzden bitirdik. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Taha, sen de teşekkür eder misin canım?
Çok teşekkür ederiz.
Evet, e, bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Öpüldünüz. Görüşürüz.